Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu futbol iklimine ve TV55'e hoş geldiniz. Samsunspor bir 15 dakika kadar önce biten müsabakada Hatayspor'u 2-0 mağlup etti. Süper Lig'in 23. hafta karşılaşmasıydı. Beklenen bir durum muydu? Evet, beklenen bir durumdu. Maçın favorisi Samsunspor'du. Karşılaşmaya başlarken Samsunspor Lig'de 40 puanla 3. sıradaydı. Hatayspor ise 10 puanla 18. sıradaydı. Ancak tabii futbol oyununun kendisinden kaynaklı bir durum var. Yani hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor haliyle. Şimdi maç sonu röportajlarıyla başlayayım aslında. Bennacer konuştu. Ardından Zeki konuştu. Kaptan Zeki konuştu ve Marius Mouandilmadji konuştu. Golü atan iki kişi de konuşmuş oldu maç sonunda yayıncı kuruluşa. Üçünün de söylediği şey ve maç öncesi Thomas Rice da dahil olmak üzere dördünün de söylediği şey iki cümleyle başladılar. Önce ben de tabii onunla başlamalıyım aslında. 6 Şubat 2023'te Hatay başta olmak üzere ülkemizdeki pek çok şehrimizi etkileyen ve bizi de ciddi anlamda hüzünlendiren, acılara boğan bir deprem hadisesi yaşamıştık. İkinci yıl dönümüydü. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Sonsuz rahmet diliyorum. Yani çok zor bir şey. On binlerce insanımızı kaybettik. Ailelerine, yakınlarına, sevenlerine de bir kez daha başsağlığı diliyorum. Onlar da zaten bununla başladılar. Yani maç öncesi rakibin Hatayspor olmasının da etkisiyle birlikte hepsi önce bu depremden dolayı bir taziye dileğini sundu. Ardından da hepsinin kurduğu ikinci cümle geçen haftaki Başakşehir maçının yansımasıyla alakalıydı. Hepsi aynı şeyi söyledi aslında. O gün çok kötü oynamıştık ama o günkü Samsunspor gerçek Samsunspor değildi. Mutlaka bir reaksiyon vermemiz gerekiyordu. Onun için bu maça bu düşüncelerle hazırlandık dediler. Ben de zaten yani sadece ben değil, aklı başında her Samsunsporlu benzer şeyleri düşünmüştü geçen haftaki mağlubiyetin ardından. Bunu bir yol kazası olarak görmek lazım. Hemen bir sonraki maçı kazanarak telafi edebiliriz bunu diye. Ve Hataysporlu olması da bir bakıma bir şanstı. Çünkü daha dirençli, güçlü, ivme kazanmış bir rakiple oynasaydık açıkçası zorlanabilirdik bu anlamda. Hatayspor tabii bizim de sempati duyduğumuz bir takım, camia, şehir her şeyden önce. Fakat yani bu seneki gidişleri pek iyi değil, yani görüntü bu. Onun için bu maç bir fırsata da dönmüş olabilir. Ve olabilecek en iyi senaryoyla başladık. Yani deselerdi ki bize nasıl başlasın maç diye. Ya işte ilk böyle 10 dakikada bir 2-0 yapsak falan diye. İlk 7 dakikada 2-0 oldu.
İlk gol çok iyi bir goldü. Zaten Marius Mouandilmadji de maç sonundaki röportajında evet yani topu dipledim ama bu benim bireysel yeteneğim değil, bu bir takım golüydü dedi. Ekip golüydü dedi. Gerçekten öyleydi. Şahane bir geçiş hücumu yaptık orada. Çok doğru hareketlenmeler çok doğruydu. Paslar çok doğruydu. Ve güzel bir gol oldu nihayetinde. İkinci gol ise Zeki Yavru'dan uzun süredir beklediğim bir goldü. Çünkü kariyerinde bu tür frikik golleri olan bir oyuncuydu Zeki Yavru ve duran topların ne kadar önemli olduğunu, takımda bir serbest vuruşunun olmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Bir kez daha diyorum çünkü sezon içerisinde benzer bir durumu aslında Kasımpaşa deplasmanında Soner Aydoğdu'yla yaşamıştık. Orada doğru bir vuruşla, serbest vuruş golüyle bir anda oyunu değiştirmişti. Benzer bir durum oldu. Şimdi ilk 7 dakikada 2-0 olduktan sonra ki ilk yarının neredeyse tamamında bir de Görkem'in bir şutunun dışında Hatayspor'un hiçbir etkinliği yoktu. Hatta devre arasında yayıncı kuruluşta biraz istatistik de verdiler. İkili mücadeleyi kazanma oranı Samsunspor'un %75 civarındaymış. Celil bugün mesela çok çok iyi oynadı. Ben Nasser'le çok iyi orta sahada direnci sağladılar. Ve maç öncesinde de kadrolar açıklandığı zaman Ntcham'ın 11'de olmadığını görünce işte klasik hani ne oluyor, hoca ne yapıyor diye kendi aramızda mutlaka konuştuk, yazıştık. Ve pek çok Samsunspor aynı şeyi söyledi. Biz Thomas Reis'a güveniyoruz. Ya o ne diyorsa o. Alemde tek reis Thomas Reis diye bunu söyledik. Çünkü takımla çalışan o, yani içeriği o biliyor. Kendi ayağına sıkmaz. O nedenle bu tercihlerde bulunmuştur diye. Nitekim maç sonu açıklamasında da onu sordular. Yani Celil tercihini sordular. O da hem saha şartlarından dolayı hem de reaksiyon verebilmek için orta sahada daha dinamik ve savaşçı bir ikili oluşturmak zorundaydım dedi. O nedenle Bennacer Celil ikilisini tercih ettim dedi. Bennacer de benzer şeyleri söyledi Celil ile ilgili. Bana çok yardımcı oldu dedi. Gerçekten öyle, Celil bugün bir makine gibi çalıştı adeta. Çok mücadeleye girdi ve her şeyi yaptı. Her şeyi yaptı. Onun için ayrıca yani gol atanların dışında en çok dikkat çeken isimlerden birisi bence Celil oldu. Celil Yüksel bugün iyi bir futbol sergiledi. Tabii Ntcham'ın olmamasının dışında sanırım yani statta değildim ama herhalde ısınmaya dahi yollamadı. Flavien Tait ile ikisini oturttu orada. Oyuna da sokmadı. Hatta Muhammed Ali'yi oyuna aldı ama Ntcham'ı yine almadı. Bu da tabii ki bir mesajdır. Burada otorite olan hocamız başarılı da gidiyor. O yüzden bir şey söyleme, yani elbette fikrimizi söyleyebiliriz ancak sonuçta kazanan olduğuna göre de böyle devam edecektir. Yani öyle görünüyor. Yani Thomas Reis'ın Samsunspor'da değiştirdiği şeylerden birisi futbolcuya dayalı düzen. Yani Türk futbolunda bu böyledir aslında. Futbolcuya dayalı bir düzen vardır. İstemezük, kazan kaldırmalar, o eski Yeniçeriler gibi aslında bir bakıma. Bu şeyde vardır yani insan doğasında da vardır. Yani toplumda da vardır, idarecilikte de vardır. Yani orada işte klikler ya da öne çıkan isimler, anlaşmazlıklar, bunları bir şekilde toparlayabiliyor Thomas Reis.
Ve tabii bunda Başkan Yüksel Yıldırım'ın kendisine verdiği kredinin, desteğinde çok ciddi bir payı var elbette. Yani aman hocam sen ne yapıyorsun demiyor. İşte en basit örneği Trabzonspor. En basit ve en bariz örneği aslında Trabzonspor maçı öncesindeki o kadroya almama durumlarıydı. Böylece Samsunspor reaksiyon vermesi gereken bir müsabakada doğru reaksiyonu verdi. Dediğim gibi yani ilk yarı hem 2-0 skor olarak çok iyiydik hem de oyun olarak çok iyiydik. Yani o temposu düştü, kötü oynuyor denilen Samsunspor'a dair bütün izler silinmişti. Yeniden o sezonun ilk işte 8-10 haftasındaki Samsunspor gibi bir görüntü vardı. Ancak ikinci devre biraz rakibin de hamle yapmasından dolayı hem taktik değiştirdiler hem de artık biraz böyle rolantide tutma çabası, Hatay'ın ikinci devreye çok etkili başlama isteği gibi sebeplerden dolayı ikinci devre dengeli geçti. Karşılıklı ataklarla geçti. Buna rağmen özellikle Muya'yla maçın sonlarına doğru çok fazla geniş alan bulduk. Ancak burada işte pas tercihlerinin kötü olması ya da işte iyi şut çıkarılamaması gibi sebepler. Yani Schindler, Muya ne kadar pozisyona girdi hatırlayın. Bunları değerlendiremedik. Sonuçta 2-0 bitti. Bizim için gayet güzel. Yani hem skor güzel hem sonuç güzel. Böylece puanımızı 43'e çıkardık ve Ekim ayından bu yana, Ekim ayında bir ara ikinciydik. Sonra Fenerbahçe'yi ikinciliği kaptırdık. Yani Ekim ayından bu yana Samsunspor Lig'de üçüncü. Bu çok önemli bir şey. Bu değerli bir şey. Yani bunun biraz kıymetini bilmek lazım. Camiada da yani hemen işte ya kazandık ama kötü oynuyoruz. İşte öyle ama böyle falan. Yani bunlara gerek yok. Ya bunun tadını çıkarmak gerekiyor. İşte yani mesela Samsunsporluyuz, bizim için çok büyük başarılı bir takım böyle düşünüyoruz ama bakın ne olmuş? Tarihimizde ilk defa 4 iç saha maçını art arda kazanmışız. Yani ilginç değil mi? Bak hiç farkında bile değildim. Yani sanki hep böyle kazanıyormuşuz gibi. Şimdi bu takım eldeki mevcut imkanlarla veya imkansızlıklarla, kadro anlamında söylüyorum, adeta tarih yazıyor. Evet, ligin kendi gerçekleri var. Yani tabii ki her sene aynı değil, her sezon aynı değil. Rakiplerin kuvveti aynı değil. Mücadele ettiğin ligin ve rakiplerinin durumu da elbette önemli. Ama mevcut şartlar içerisinde yapabileceği en iyi şeyi yapıyor. Yani Türkiye'deki bugünkü futbol düzeninde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın arasına girme şansın yok. Önüne geçmeyi de geçtim yani. Arasına girme şansın bile yok. Yani öyle bir düzen var Türkiye'de. Onun için bu yarışta elde edilebilecek en iyi netice üçüncülük. Şu anda Samsunspor 3. sırada. Üstelik haftayı 3. sırada bitirmeyi de garantiledik. Yani Eyüp'le 4 puan oldu aramızdaki puan farkı. Üstelik Eyüp Trabzon deplasmanına gidecek. Puan kaybetme ihtimalinin olduğu bir müsabaka olarak görüyorum ben onu. Maç öncesi videosunda söylediğim gibi şimdi biz bu cumartesi pazarı işte kuru yemişimizi alarak, çayımızı alarak maçları seyrederek rahat rahat geçireceğiz. Yani ne kadar güzel. Onun için bunların kıymetini bilmek gerekiyor. Maç öncesine tekrar dönersem tabii iki takımın hem tribünlerde, bu arada hem iki takımın hem de tribünlerde depremle alakalı pankartlar, görseller vardı. Bu arada Samsunspor taraftarını Ayırmıyorum. Aslında genelde Samsunsporlu aileler platformu yapıyor ama onlar da kendilerini bir bütünün parçası olarak gördükleri için taraftarlarımızla, renktaşlarımızla ilgili yani güzel bir şeyler söylemek lazım. Çünkü Samsunsporlu aileler platformu, yani şöyle bir düşünüyorum, çok yakın zamanda benim hatırladığım mesela Emin abinin evinin olduğu sokağa Emin Kar Sokağı adını verdirdiler. Onun dışında Sivas'a gittiler. Hiç maç yoktu sanırım. Düzeltiyorum. Diyarbakır'a gittiler. Maç falan yoktu yani. O güzergahta herhangi bir şey yoktu. Orada işte Narin kızımızın öldürülen, katledilen Narin kızımızın mezarını ziyaret ettiler. Sonra Sivas'ta mesela şehit edilen, Ümraniye'de şehit edilen polis kızımızın kabrini ziyaret ettiler. Ve 2 hafta önce hatırladığım kadarıyla Bursa deplasmanına gitti. Yani Bursaspor'un stadına gittiler daha doğrusu ve bizim dost camiamız ve dost tribünümüz olan Bursasporlu dostlarımızla birlikte orada tribün yaptılar. Kale arkası tribünde Samsunsporlu işte renktaşlarımız da vardı. Bursaspor'un da yanında olduğunu gösterdiler. Ve gelen takımlara genelde dostça karşılıyorlar. Bugün de Hataysporlu taraftarlara bir kahvaltı vermişler. Maç boyunca, gün boyunca onlarla ilgilenmişler. Ya bunlar güzel şeyler. Bunlar o anda belki sahada oynanan oyunun içerisinde görmediğimiz şeyler ama futbol bir bütün, komplike bir şey. Dolayısıyla burada taraftar tepkileri, taraftar davranışları, taraftarın bilinçli olması, bunlar önemli şeyler. Onun için ben bütün bu saydıklarım ve bugünkü Hatayspor'a gösterdikleri centilmenlik için hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Birkaç cümlede statla ilgili söyleyeyim. Yani şu an Samsun'un yeni bir stada ihtiyacı var mı? Yüksel Yıldırım bana yer verin, ben yeni stat yapacağım diyor. Yani bunlarla ilgili yani şunu söyleyebilirim. Yeni bizim mevcut stadımız maalesef Samsunlu siyasetçilerin Samsun'a attığı çok büyük bir kazıktır yani. Bunu ilk andan beri söylüyorduk biz. Lokasyon olarak da öyledir. Maalesef kullanılabilir bir stat değil yani. Ergonomik değil. Şehre uygun değil. Nüfus yapısına uygun değil. Yanlış bir planlama. İşte bakın bugün evet soğuktu, bir sürü şey vardı ama yani bugün bu stadın konumu daha iyi olsaydı artı 5000 her maça artı 5000 artı 7000 koyun. Stadın iyi bir yerde mesela eski yıktıkları stadımızın yerinde olduğunu falan düşünelim. Neyse bu şimdi en azından bu programın konusu değil. Belki gündeme geldiğinde tekrar konuşuruz. Tekrar müsabakaya döndüğümüzde bugün en çok kimi veya kimleri beğendim diye sorarsanız, ya bir kere Şatka Drongelen ikilisi gayet iyiydi. Bola çok iyiydi yine bence. Zeki hem gol attı hem de iyi oynadı. Ama orta sahada Bennacer'le Celil şahane bir makine düzeninde çalıştılar adeta. Ve dinamizm kattılar hem takıma hem oyuna.
Holse pek gününde değildi açıkçası. Yani forvet hattında Marius da ilk devre iyiydi ama sonra o da düştü. Hoca zaten değiştirdi onu. Emre Kılınç'ın varlığı önemli. Bugün bir asist yaptı. Yine gol atamadı ancak asist sayısını sanırım 6'ya çıkardı. Samsunspor'un hücum organizasyonlarındaki en kritik basamaklardan birisi Emre. Yani onunla başlayan hücumlar farklı bir anlam kazanıyor çoğu zaman. O da iyi oynadı. <coughs> Ama takımın tamamını tabii ki hepsini tebrik ediyorum. Şimdi böylece puan tablosuna baktığımızda da dediğim gibi yani biz artık biraz böyle keyfimiz de yerinde, işte 22 maçta 43 puan, tarihi süreçte en iyi ikinci sezonumuzu yaşamaya devam ediyoruz 86-87'den sonra. 43 puan ve Eyüpspor'la işte şu an 4 puan var. Göztepe, 5. sıradaki Göztepe ile de 9 puan var. Maç eksikleri var tabii onların. 9 puan var. Beşiktaş ve Başakşehir'le ise şu an 11 puanlık bir fark oluşmuş durumda onların maç eksikleriyle birlikte. Bunlar önemli. Yani ligi ilk 4'te bitirmek önemli. Tabii 3. bitirelim elbette. Ama Avrupa'ya gitmek adına 4'te bitirmek. Hatta belki Türkiye Kupası'nı yukarıdakilerden biri kazanırsa 5. bitirdiğimizde bile gidebiliyoruz. Bu tarihi bir fırsat. Onun için bunu değerlendirmek lazım. Samsun'daki renktaşlarımız da evet pek çok haklı gerekçeleri var ama yine de biraz fazla fedakarlık yapıp, elbette fedakarlık yapıyorlar. Fazla fedakarlık yapıp yine de maçlara gitmeye çalışmalılar diye düşünüyorum. Evet, 14. dakikasına gelmişiz videonun. Genel anlamda yine benzer şeyleri söyleyebilirim ama bitirirken veya bir özet geçtiğimizde Başakşehir maçının yaralarını sarmak açısından bizim için önemli bir karşılaşmaydı. Hedefimizi gerçekleştirdik, bunu başardık. Alt takipçilerimizle puan farkını açmış olduk. Oyun olarak da özellikle ilk yarı Samsunspor'u eski Samsunspor'un oyunundan esintiler sundu. Ve bence keyifli bir hafta sonuna bizi hazırlamış oldu takım. Onun için Thomas Reis'i, oyuncuları hepsini kutluyorum. Mutlaka unuttuğum bir takım şeyler olmuştur. Ama bize keyifli, güzel bir hafta sonu sunan, önümüze koyan Samsunspor takımına, takımımıza teşekkür ediyorum. Bu kadar şimdilik. Hoş.